Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle tabletimizi nasıl hızlandırırız onu anlatacağım. Bu arada tabletim de Samsung Galaxy Tab A sekiz. Şöyle bir ayrıntılara bakalım mesela. Şöyle bir şarjdan çıkarıp takalım. Evet. Şarjımızı taktık. Şu anda bildirim de geldi.
Tablets R J O R.
Arkadaşlar şimdi ise nereye gireceğiz? Arka plan kullanım sırlarına bakalım. Uyku modundaki uygulamalar bakalım sırada. Derin uykuya alınmış uygulamalar. Ondan sonra başka bir şey de yok sanırım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrar bakıyoruz. Yok. Şimdi ise bakalım bugün ne zaman son şarjdan bu yana ne kadar kullanılmış bakıyoruz. Ve şimdi ise bugünü bakıyoruz. YouTube'u bayağı bir kullanmışız anlaşılan. Neyse. Pil korumasını açalım. Gördüğünüz gibi burada yazıyor gibi belirtiyor sizlere. Piliniz yüzde seksen doksan dokuz ve tekrar başlar. Uyurken maksimum özellik kullanın falan filan. Arkadaşlar bunun gibi buradan pil korumasını açabilirsiniz. Pilinizi uza-, ömrünüzü uzatmak için. Hızlı şarj özelliği otomatik açıkmış burada zaten. Pil bilgilerine bakalım. yedi bin kırk miliamperlik bir bataryamız varmış burada gördüğünüz gibi. Şimdi daha ne yapabiliriz? Buradan çıkalım. Depolamaya bakalım, hani gereksiz dosyalar var mı, temizleyelim. Evet arkadaşlar, şöyle gereksiz dosyalarımız var. Onları da böyle siliyoruz. Hem bu arada gereksiz dosyalar nasıl silinir onu da göstermiş oluyoruz bu videoda. Şimdi ise büyük dosyalar var mı bakalım. Ee, silinecek bir dosya göremiyorum ben sanırım. Şimdi ise bakalım kullanılmayan uygulamalar. Burada bir tanesini silelim. Kullanmıyoruz nasıl olsa. Kaldıralım gitsin. Evet, o da gitti. Bakalım bir daha var mı? Yok. Neyse, bir daha gelelim ana, ana yere. Hafızamızı buradan temizleyerek hızlandırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Temizliğimizi yaptık. RAM Plus çıktı burada gördüğünüz gibi. Tekrardan bakalım. Buradan da RAM Plus yaparak RAM'inizi arttırabilirsiniz.